Mersin Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz. Ya, engelliler için yapmış olduğu bu değerli hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bizim için engelli rampaları, soyunma kabinleri, e, duşakabinler, engelli tuvaletleri yapmışlar. Herkes gönüllerince geçsin, engelli arkadaşlarımız, engelli dostlarımız. Gönüllerince rahat rahat bir şekilde denizlerine girsinler. Ben girdim, çok rahat ettim. Gelirken, denize gelirken buradaki görevliler o kadar çok ilgi gösterip yardım ediyorlar ki sanki evinizden, ailenizden birisi var, annenizden, babanızdan birisi var. O şekilde ilgileniyorlar, değer veriyorlar, değer gösteriyorlar.
Kız Kalesi plajındayım. İhtiyaç duyduğum zaman bana araç sağlanıyor. Şu anda Kız Kalesi'ndeyiz ve gerekli, biz engellilere göre gerekli bütün dizaynlar yapılmış. Çok rahat denize girip çıkabiliyoruz. Bütün diğer engelli arkadaşlarıma yurt içi olsun, yurt dışı olsun hepsini davet ediyorum. Güzel bir tatil burada geçirebilirler. Çok rahat denize girip çıkabilirler.
Toplumumuzda yaşlısı, genci, engellisi, her çeşit, her gruptan insan plajlarımızdan faydalanmakta. Engellilerimizin de ciddi sıkıntıda olduğunu gözlemledik. Onlar için de gördüğünüz üzere engelli rampası düzenledik. Günlük izliyoruz. Son derecede biz de mutluyuz. Engellilerimiz bu rampalarımızdan da faydalanıyor. Engellilerimizin, engelli yurttaşlarımızın önündeki engelleri kaldırmak için büyükşehir olarak elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Mersin, Mersin, güzel Mersin, genç kız gibi şuhsun, şensin, Akdeniz'in kenarında inci gibi bir çiçeksin.
Mersin.